Şu kapıyı kapatmayın değil mi?
Bu kapıyı kapatmayalım.
Bir tane kadın var herhalde. Fotoğraf atmıştım WhatsApp'ta. Küçücük burada. Alt
Yok var mı içerisinde?
İtibariyle dediğim gibi PVC işlerini bitiriyoruz müdürüm.
Teşekkürler. Burada
Muhtemelen E blok.
Hastanemiz inşaat süreçlerinde son aşamaya gelmiş bulunup belli bloklar tamamlanmakta. Bu bloklara yavaş yavaş tıbbi cihazlarımızı taşıma aşamasına geçmiş bulunmaktayız. Hastanemizi açtığımız zaman toplamda yaklaşık 1300-1400 civarı sağlık personelinin çalışacağını öngörmekteyiz. Hastanemizin hizmete açıldığı takdirde ilimizdeki sağlık hizmetlerine başvuruda büyük bir yükü kaldıracağını öngörmekteyiz. Kahramanmaraş Devlet Hastanemiz yeni bir hastane olması sebebiyle tüm cihazlarımız da hepsi yeni olarak alınmış olacak. Gerek bakanlığımızca gerek yerelden yaptığımız satın alma süreçleri tamamlanmak üzere olup tamamen son teknoloji tıbbi cihazlara donatılmış modern bir sağlık tesisi olacaktır. Hastanemizin açılış süreciyle ilgili son aşamaya gelmiş bulunmaktayız. Çalışmalarımız hızla devam etmekte. Hedeflediğimiz hedefimiz de Ocak ayı içerisinde, Ocak ayının son haftasında hasta kabulünü yapmak amacıyla çalışmalarımıza devam ediyoruz. Nurhak ve Türkoğlu depremde ağır hasar alan tesislerimizde hastanelerimiz. Bildiğiniz üzere Nurhak'ta geçtiğimiz ay itibariyle hasta kabulüne başlamış durumdayız. Türkoğlu'nda da inşaat süreçleri tamamlanmış olup bu ayın sonunda orada da hasta kabulü almayı öngörüyoruz.